Osmanlı'da Kızılbaş Ayaklanmaları 16. Yüzyıl Ümit Erkan. Osmanlı Devleti'nde Kızılbaş ayaklanmalarını anlatan bu eser iki bölümden oluşmaktadır. İlk bölümde Anadolu'daki Kızılbaşlardan bahsedilmekte olup, Kızılbaşlık kavramı, Kızılbaşların yaşadığı yerler ve Osmanlı Devleti'nin Kızılbaşlara yönelik politikası ele alınmıştır. İkinci bölümde ise 16. Yüzyılda yani 2. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman ve 3. Murat döneminde ortaya çıkan ayaklanmalar işlenmiştir. Günümüz Anadolu Aleviliğinin tarihsel köklerinin ulaştığı ya da bununla ilgili birçok malzemeyi oluşturan tarihi olay 16. Yüzyıldaki Osmanlı-Safevi mücadelesidir. Özellikle bu tarih ve olaydan sonra Anadolu'daki Türkmenler arasında yeni bir dini ve siyasi yapı oluşmuştur. Oluşan bu yapı Alevilik ya da Kızılbaşlık olarak ifade edilmektedir. Kızılbaşlık kavramı özellikle İslamiyet'e yeni geçen konargöçer Türkmen boylarının kıyafetlerinden ortaya çıkmıştır. Şeyh Haydar'ın ve müritlerinin Şia'nın temel inançlarından olan 12 imamı temsil etmek amacıyla başlarına taktıkları 12 dilimli kızıl taç ve her dilimde bir imamın adının yazılı olmasından dolayı Kızılbaş olarak anılmışlardır. Anadolu'da ve Anadolu toprakları dışında Kızılbaşlar büyük bir nüfus oluşturmaktadır. Bu nüfus Osmanlı Devleti'nin merkezi gücü ve resmi düşünce yapısına ters düşmekte ve siyasi iktidara tehdit olarak görülmektedir. Yine eserlerde 2. Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman ve 3. Murat dönemleri tarihsel süreç olarak ele alınmıştır. Bu dönemde isyanların çıkma sebepleri sosyal, siyasal ve dini olarak aktarılmış ve dönemlerdeki Kızılbaş hareketlilikleri ve tarikatları incelenmiştir. Eserde incelenen Kızılbaş ayaklanmaları Karamollaoğlu Mustafa, Şahkulu, Nur Ali Halife, Bozoklu Şeyh Celal, Süklün ve Baba Zünnun, Donuzoğlu ve Beyce, Mustafaoğlu Veli Halife, Zünnunoğlu Halil, Şah Kalender, Seydi Bey ve İncir Yemez, Düzmece Şah İsmail ayaklanmalarıdır. 10. Yüzyılda İslamiyet'i kabul etmeye başlayan Türkmenlerin bir kısmı Safevilerin dini propagandaları sonucunda Kızılbaşlık kavramı ve düşüncesini benimsemişlerdir. Bu Türkmenler Osmanlı-Safevi mücadelesinin odağında olmuşlardır. 16. Yüzyılda ortaya çıkan ayaklanmalarda bu dini ve mezhebi söylemler ile ayaklanmaların liderleri etrafında belli bir kitle oluşturmuş ve bu kitleleri de bu söylemler ile motive etmişlerdir. Bu söylemler aslında sadece bir araç olup asıl amaç siyasidir. Osmanlı iktidarıdır ve Osmanlı da buna karşılık dini bir temellendirme ile mücadelede bulunmuştur.
Eserde özellikle Yavuz Sultan Selim'in tahta geçmesiyle birlikte dönemin ileri gelen alimlerinden alınan fetvalar ile birlikte bu düşünceye ve taraftarlarına karşı harekete geçilmiştir. Bu fetvalar ile birlikte Safevilere karşı düzenlenecek olan savaşın zemini hazırlanmıştır. Ve bu fetvalar sonucunda da Anadolu'da yaşayan Kızılbaşlar ciddi bir kapanışa ve soyutlanmaya geçmişlerdir. Kızılbaşlar ile alakalı eserde geçen diğer önemli noktada dini ve mezhebi söylemleridir. Hurufiliğin Kızılbaşlığa etkisi sonucu ortaya çıkan ve ayaklanma liderlerinin kendini tanrı gibi görme ve gösterme düşünce ile Mehdicilik fikri sahip oldukları otoriteyi daha da güçlendirmiş ve bağlılarının sayısını arttırmıştır. Sonuç olarak eserin genel bir değerlendirmesini yapacak olursak, bugün de tartışılan ve özellikle belli gruplar tarafından kimi Osmanlı padişahlarına karşı düşmanlığın dahi temeli olan bu mücadeleler eserde güzel bir şekilde işlenmiştir. Kızılbaş ayaklanmaları sonucunda akan masum kanların Sünni İslam'a mensup bireylerin de varlığından söz ederek tek taraflı bir yargılamanın önüne geçilmiştir. Ayrıca Kızılbaşların nasıl bir dinsel yapı içinde oldukları ve İslam kaideleri içinde nasıl bir sapıklık içinde oldukları zamanın kaynakları ile incelenerek Osmanlı'nın verdiği mücadelenin İslami açıdan önemi dolaylı şekilde ele alınmıştır. Eser iyi bir araştırma ve sağlam kaynakça bilgisiyle akademik duruş göstermektedir. Eksikleri ve söylemsel hataları olsa dahi konuya ilgi ve alakası olanların okuması gereken bir eser olduğu kanaatindeyim. Yazar Ümit Erkan, 30 Ekim 1981 tarihinde Rize'de doğdu. İlk, orta ve lise tahsilini İstanbul'da tamamladı. 2003 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Rize İlahiyat Fakültesini bitirdi. 2005 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde İslam Tarihi ve Sanatları bölümüne araştırma görevlisi olarak atandı. 2007 yılında 1509 nolu Rize Şer'iye Sicili Işığında Rize'de Sosyal Hayat adlı çalışmasıyla yüksek lisans eğitimini tamamladı. 2008 yılında 19 Mayıs Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde doktora eğitimine başladı. 2014 yılında 16. Yüzyılda Osmanlı'da Kızılbaş Ayaklanmaları adlı teziyle doktora eğitimini tamamladı. Halen Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Mezhepleri Tarihi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olan Erkan, evli ve 3 çocuk babası olup Arapça ve İngilizce bilmektedir. Okur Tarih Yayınları, İstanbul 2020.